A Y T'de net bir sorunun çıktığı edebi sanatlar, söz sanatları konusuna devam ediyoruz. Bu konu şiirin dil ve anlatımı içerisinde daha önce söylemiştik. İmgeler neyle sağlanıyordu? Edebi sanatlarla. Peki bu edebi sanatlar ve söz sanatlarının e, içinde neleri anlatacağız? Şunları da görelim. Bir, teşbih. İki, istiare, teşhis, intak, mübalağa, telmih, hüsnü talil, tecavü arif, tevriye, tenasüp, lefü neşr, mecaz mürsel, tezat, tariz, kinaye, tekrir, terdit, cinas, sehli mümteni, istifham, nida, akis ve rücu olmak üzere. Bakın yirmi üç taneler. Şimdi bunları çok seçemiyoruz gençler. Ö S Y M tutup herhangi birini sorabiliyor. Buna da bir şey diyemiyoruz. Bir tahminimiz yok. O yüzden hepsini sizlere anlatmaya çalışacağız. Bir soru kesin çıkıyor. Bunu unutmayın. O yüzden konuyu çok iyi öğrenmeliyiz. Söz sanatlarımızdan birincisi teşbih diyoruz. Teşbih Türkçe karşılığı benzetme. Çok bildiğiniz bir sanat bu. Aralarında değişik yönlerden ilişki kurulan iki kelimeden güçlü olanın özelliklerini zayıf olana aktarmak, güç, zayıfı güçlüye benzetmek de diyebilirsiniz gençler. Ya da güçlünün, güçlünün özelliklerini zayıfa aktararak zayıfı güçlendirmektir benzetme. Bir benzetmede olmazsa olmaz iki unsur var. Bakın, bir benzeyen yani zayıf unsur, iki kendisine benzetilen dediğimiz benzetilen güçlü unsurdur. Bunlar olmazsa olmaz. Bu ikisi. Bu ikisi ise dört unsurdan benzetme yönü ve benzetme edatı bazı benzetmelerde bulunur, bazı benzetmelerde bulunmayabilir. Ama şunu unutma. Çünkü bundan sonra göreceğimiz istiare adlı e, söz sanatında bu unsurlardan biri söylenecek, diğerinin ipucu verilecek. Böylece bir benzetme yapılacak. Yani bundan dolayı benzetmede muhakkak şu iki unsuru göreceksin. Ama gerçekte benzetmede dört tane unsurumuz var. Benzetilen, buna zayıf unsur diyoruz. Tanımda da söylüyor ki zayıf unsura kendisine benzetilen, yani güçlü unsurun özellikleri, benzetme yönü ve benzetme edatı gibi, kadar gibi sözcüklerdir bunlar. Örneğe bakalım. Bu dört unsuru olan benzetmelere tam benzetme diyoruz. Aslan gibi güçlü çocuk. Bakın gençler, burada güçlü olan zayıf olan, yani benzeyen çocuk, tersten alıyoruz. Benzeyen çocuk kime benzetilmiş? Aslana benzetilmiş. Yani benzetilen güçlü olan kısım. Buna güçlü diyorum. Buna zayıf diyorum gençler. Zayıf unsur. Böylece çocuk aslana hangi yönde? Bu yön Güç yönünde. Bu da edat. Yani burada tam bir benzetmemiz yapılmış. Çocuk aslana benzetilmiştir diyoruz. Bizim gemi martı gibi çok oynak. Bakalım burada şimdi gemi neye benzetilmiş? Martıya benzetilmiş. Demek ki zayıf olan martı, güçlü olan, yön oynak olma, yine edatımız gibi bir tam benzetme yapılmış. Şimdi eski dilde, yani edebiyat dilinde, sanat dilinde buna teşbih diyorduk. Sadece iki unsurla yapılan, genellikle Ö S Y M bunu seviyor, bunu unutmamalısınız. İki unsurla yapılan benzetmeye teşbih beli deniyor. Teşbih beli, yani en güzel benzetme. Yani böyle e, iki unsuru da söyleme, edat ve yönü belirtmeden ama kendisine benzetilen ve benzeyenin bulunduğu te- teşbihlere teşbih beli diyoruz. Bu dil ağzımda anamın sütüdür gençler. Bakın dil, dil nereye benzetilmiş? Süte benzetilmiş. Peki gibi, kadar gibi edat var mı? Yok. Yön var mı? Aslında buradaki temizlik, saflık, duruluk yok. Söylememiş. Bakın sütün özellikleri bunlar değil mi? Katkısız, temiz, duru e, gibi özellikleri vardı. Besleyici, geliştiren hiçbirini söylememiş. Bu yüzden burada dil süte benzetilerek teşbih beli yapılmış. Elma yanak. Evet bakın yanak elmaya benzetilmiş. Edat ve yön yok. E, nokta ağız. Bakın ağız noktaya benzetilmiş. Yani benzeyen ve kendisine benzetilen, benzeyen ve kendisine benzetilen, yani benzetme unsurlarından sadece ikisiyle yapılan benzetmelere teşbih beli deniyor gençler. Teşbih sanatının güzel örnekleri ile konuyu pekiştirmeye çalışalım. Önce bir kez okuyacağım, sonra biraz bekleyeceğim. Sizin kafanızda bulmanızı ve şekillendirmenizi isteyeceğim değerli öğrenciler. Sonra da kısaca açıklayacağım. Bir şulesi var ki şemi canın, fanusuna sığmaz asumanın. Bir şulesi var ki şemi canın, fanusuna sığmaz asumanın. Tabi anlamını bilmediğiniz kelimeler var sanırım. İsterseniz onları biraz verelim. Şimdi hemen burada değerlendirelim. Bir şule. Şule arkadaşlar ışık. Var ki he, şu kelimeyi hiç unutmayın olur mu? Şem, mum demek arkadaşlar. Şemi can. Bakın şemi canın mumu. Demek ki can, bakın burada ne yapılmış? Muma benzetilmiş. Güzel bir benzetilme. Can muma benzetilmiş diyoruz. Burada tabii kelimeleri bilmezsek, burada divan şiirinde en çok zorlanacağınız şeylerden bir tanesi bu. İkincisinde de bir benzetme var. Fanus Cam kap demek, tamam mı? Asuman da gökyüzü demek gençler, böyle verdik. O zaman ne yapıldı? Sığmaz asumanın fanusuna. Demek ki asuman, asuman güçlü, zayıf olan özür kime benzetildi? E, fanusa, yani cam kaba benzetilmiş oldu gençler. Biraz daha ağır bir dize. Fikri zülfün dilde, tabı suz aşkun sinede, nardur külhanda, güya mardur gencinede. Evet, tabi burada bekleyin diyeceğim ama kelimeleri muhakkak hatırlatmam lazım. Tersten alıyoruz bu tamlamaları. Zülf saç demek, saçının düşüncesi. Buradan alıyoruz. E, divan şiirinde hiç, e, hiç unutmamanız gereken en önemli şey dil, gönül demek arkadaşlar. Gönülde saçının düşüncesi. Şimdi burada aşktan başladık. Aşkın, bu yakma, yakıcı demek, yakıcı e, alevi ya da ışığı anlamında. Aşkın, bu da sine, yani göğüs kısmında, göğsümde, sinem tam şurası gençler. Sinemde aşkın yakıcı alevi, gönülde e, saçının düşüncesi. Şimdi birinci dizede bunlar var. İkinci dizede bunları benzettiği şeyleri göreceğiz. Nardır, nar, bakın ateş, ateş, külhan, hamam ocağı, böyle yakıcı büyük bir ocak. Hamam ocağı anlamına geliyor. Bakın burada gencine hazine demek. Hazine. Mar kelimesi de yılan demek. Kelimeleri yazdığımızda, anlamsal olarak beyti anlamlandırdığımızda hocam ne yaptınız ya <laughs> diyeceksiniz. Biz bunları anlamıyoruz ama divan şiirinden beyitler geliyor. Biraz kelime öğretmek istedim aslında bu grupta. Beyti anlamlandırdığımızda gençler, e, gönlümde, gönlümde e, saçının düşüncesi. Şimdi gönlümde saçımın düşüncesi. Saç daha çok böyle e, dolambaçlı olması, eğri büğrü olmasıyla o zaman daha çok neye benzetilmiş burada? Saç yılana. Yani e, böyle kısaca yazıyorum. Saç aslında saç yılan. Burada e, niye böyle yazdım? Mar yılan. Gönlümde saçımın zülf ya da zülf yılana. Çünkü o hazinenin içindeki yılan gibi dolanmış diyor. Peki geldik buraya. Aşkın yakıcı ışığı diyelim göğsümde. Aşkın, o da neye benzetilmiş? E, külhanda, hamam ocağındaki ateşe. Demek ki e, aşk da kısaca şöyle diyelim ateşe. Zaten aşkın bir ateş yakıcı özelliği. Kısaca yazdım bakın. Daha net bir şekilde gönlümde saçının düşüncesi hazinedeki yılan gibidir.
Sinemde aşkının yakıcı ışığı alevi hamam ocağının ateşi gibidir diyor ve böylece mükemmel bir benzetme yapmış. İki dizi. Birinci dizede söylenenlerin ikinci dizede benzetme unsurlarını bize vermiş gençler. Peki yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil. Bence burada çok rahat anlayacaksınız. Bir katre alevdir bu karanfil. Karanfil ne yapılmış arkadaşlar? Aleve, bir damla aleve benzetilmiş. Buradaki benzetmemiz, teşbihimiz burada. Ee, bakalım benzeyen, kendisine benzetilen. Ellerim bir kanat gibi titrekti, tutmasam gözümden yaş inecekti diyor. Eller ne yapılmış gençler? Kanata benzetilmiş titreme yönüyle burada bir benzeyen ve kendisine benzetilen. Kim? Kendisine benzetilen kanat. Kim benzeyen? Ellerim. Zayıf olan, güçlü olan. Geldik buraya. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bakın bu memleket, bu memleket yani memleket neye benzetilmiş? Kısrak başına benzetmiş. Edatı da burada e, iki unsurla benzetmemiz var. Bu e, kim kime benzetilmiş? Memleket kısrak başına. Bu kendisine benzetilen çok orijinal bir benzetme. Bu da benzeyen olarak karşımıza çıkıyor teşbih sanatında. Ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bakın toprak ipek bir halıya benzetilmiş. Bu cehennem bizim diyor. Altta bir daha yapmış şair bunu Nazım Hikmet'in şiirinden. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür gençler. Yaşamak yani hür yaşamak aslında şuradan alalım. Hür yaşamak ağaca benzetilmiş, ağaç gibiymiş ve kardeşçesine, kardeşçe yaşamak da ormana benzetilmiş gençler. Diğer bir söz sanatımız gençler istiare. İstiare sınavda sıkça sorulabilecek bir sanatımız. Türkçesi eğretileme. Şimdi istiare bir benzetme sanatıdır aslında. Benzetme unsurlarından biri söylenir, diğeri ipucuyla verilerek bize bu söz sanatı şiir içerisinde yapılır. Aralarında değişik yönlerden ilişki bulunan iki sözcükten birini benzetme amacıyla ötekinin yerine kullanma sanatıdır. Buradaki benzetme amacı çok önemli. Çünkü bu tanım aynen ad aktarmasında da kullanılıyor. Burada benzetme var. İki sözcük yerine birini kullanıyoruz gençler. Mesela aslan gibi, aslan gibi asker dedik ya, asker güçlü, tamam mı? Şimdi burada benzetme yapmış olduk. Bakın aslan gibi askerde iki unsur da var. Aslan gibi asker savaşta büyük e, başarılar elde etti. Aslanlarım dedik. Aslanlarım savaşta büyük e, zaferler elde ettik dediğimizde o aslanlar ne yaptılar? Askerler aslında savaş ipucundan alıyoruz onu. Aslanların savaşta Savaşta başarı elde etti dedik gençler. Şimdi peki savaşta bildiğimiz aslanın savaşma ihtimali yok. Bu durumda ne var? Asker aslana benzetilmiş ama asker söylenmemiş. Ne verilmiş? İpucu verilmiş. İşte ipucumuz burada savaş. Şimdi demek ki burada bir de iki çeşidi var bu istiarenin. Eğer istiare kendisini kendisine benzetilenle, yani güçlü olanla yapılırsa, güçlü olan, birazdan örneklerde açıklayacağım. Açık istiare, istiare zayıf olanla yapılırsa, yani benzeyenle yapılırsa, kendisine benzetilen söylenmezse kapalı istiare adını alıyor. Yani açık olan açık, güçlü, apaçık söyleniyor ama güçlü olan çünkü o. Ama kapalı olan zayıf olan, yani ör, e, arka planda kalan anlamında düşünün onu. Şimdi bakın. Kurban olan beşikte yatan kuzuya gençler. Şimdi bakın bu cümleye dikkat ettiğiniz zaman burada bir e, kuzu var. Kuzu. Burada da bir beşik var. İşte ipucu burada. Beşikte kuzu yatar mı? Yatmaz. O zaman o zaman bu beşikten hareketle bebek yazıyorsunuz bunu. Bebek kuzuya ne yapılmış? Benzetilmiş gençler. Ancak e, beşikte ne yap söylenmemiş? Bu söylenmemiş. Şöyle alt alta yazacak olursak bebek kuzuya benzetilmiş. Bu benzeyen, bu da kendisine benzetilen. Yani güçlü olan burada var. Güçlü. Güçlü olan burada olduğu için bu istiaremizin adı açık istiaredir. Bak bu alt başlık sorulmayabilir. İstiareyi bulmanız yeterli. Gördünüz mü? Bakın ne kadar kolay. Kurban olan beşikte yatan kuzuya dediğimiz zaman kuzu beşikte yatmaz diyoruz. Hemen beşik ipucundan bebek kuzuya benzetilmiştir diyoruz. Ninniler söylüyor gökyüzü adeta. E, gökyüzü, gökyüzü. Ninni söyler mi ipucu burada. Ninni söyleme kime ait bir özellik? Annelere ait veya insana ait. Demek ki gökyüzü gençler, gökyüzü yazalım hemen buraya. Gökyüzü bu ipucundan neye benzetilmiş? Anneye, anneye veya insana diyelim, insana benzetilmiş. Bakın e, aralarında ilişki bulunan iki sözcükten birini ötekinin yerine kullanma dedik ya. Yukarıda e, bebekle kuzu arasında bir ilişki var. Bebek söylenmemiş, yerine kuzu söylenmiş, daha güçlü olmuş. Burada da gökyüzüyle ninniler yani arasında, ninni söyleyen arasında bir ilişki kurulmuş. Bu sefer gökyüzü söylenmiş ama e, ninni söyleyen kişi söylenmemiş. Bu durumda kim kime benzetilmiş? Gökyüzü, gökyüzü benzeyen. Bakın zayıf olan. Burada kendisine benzetilen. Şimdi bu durumda tersi oldu. Burada hangisi var? Benzeyen, yani zayıf unsur var. İşte burada böylece kapalı istiare yapılmış oldu gençler. Hadi burada bir de beraber bakalım. Harika bir dize. Kimden? Mehmet Akif Ersoy'dan. Evet, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor gençler. Bakın burada dikkat. Ne güneşler batıyor. Güneş batıyormuş. Güneş, batan güneş. Ama bu güneş niçin batıyormuş? Bir hilal uğruna batıyormuş. Bakın burada ipucu var.
Bir güneş bir hilal uğruna batar mı? Batmaz. Demek ki bu batanlar askerler. Asker ya da insan, ne derseniz deyin, insanlar. İnsanlar vatan uğruna ya Rabbim diyor, ölüyorlar diyor güneşin batması gibi. Demek ki asker, insan güneşe benzetilmiş. Ne var? Güçlü olan var. Yani asker, yine yazıyorum buraya açıkça, asker diyelim veya insan diyelim, güneşe, güneşe benzetilmiş. Bakın benzetme var ama benzetme unsurlarından ikisi yok. Peki güneş gibi asker, yani askerler güneş gibi batıyor deseydi teşbih olacaktı. Tamam mı? Ee, gökyüzü insan gibi ninni söylüyor deseydi teşbih olacaktı. Bebek kuzu gibi beşikte yatıyor deseydi teşbih olacaktı. Unsurların ikisini de söyleyecekti. Ama burada unsurlardan biri söylenerek diğeri ipucuyla veriliyor ve bir sözcüğün yerine öteki kullanılıyor. Güçlü olan, zayıf olan, ona göre de karar veriyoruz. Bakın burada da ne yaptı? Asker güneşe benzetildi. Yaz altına karıştırırsan bu benzeyen. Benzeyen. Güneş kendisine benzetilen, yani güçlü olan. Burada hangisi var? Güçlü olan varsa açık istiare diyoruz gençler. Haydi gelin şimdi harika örneklerle istiare sanatını hem bulalım hem pekiştirelim. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Bedrin aslanları. Düşünün bakalım ipucu nerede? Kim kime benzetilmiş? Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı dizesinde. Gençler bakın burada aslanlar var. Aslanlar var. Şurada ipucumuz var. Bedir. Bedir Savaşı. Bedir Savaşı'nda sahabeler savaştı, askerler savaştı. Demek ki Bedir bu kadar şanlıydı dediğine göre şair burada yine bu savaşta savaşan askerleri, askerleri, sahabeleri, bunu da diyebiliriz. Bu savaşta sahabeler vardı. Sahabe, değil mi? Bu sahabeleri kime benzetmiş gençler? Aslana benzetmiş. Aslana benzetmiş. Peki hangisini söylememiş bunlardan? Kim kime benzemiş? Hemen bakıyorum. Asker aslana benzetilmiş. Güçlü olan olduğu için açık istiareyi yaptık gençler. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Evet, ipucu nerede? İpucu nerede? Evet, biz hemen buradan bakalım. Burada bir kar var. Kar beyaz bir örtüdür. Beyaz renklidir. Peki şakak neresi? Al size ipucu. Şakak başımızın iki tarafıdır. Bir burası, bir burası. Bizim buramıza kar yağar mı? Yağmaz. Peki buradaki beyazlık ne olabilir? Saçlar olabilir. Şair burada kar ifadesiyle saçı, yani beyaz saçı, saçı beyaz kara benzetmiş. Yine güçlü olanı söylemiş, zayıf olanı burada bırakmış. Saç kara benzetilmiş. Saç Kara benzetilmiş, benzetilmiş. Evet, güçlü olan söylendiği için açık istiare yapılmış. Bakın bulmacaları harika çözüyoruz. Hemen geldik. Ufukta günün boynu büküldü. Günün, günün boynu bükülmüş. Boynu bükülmek insana ait bir kişileştirme varsa gençler, gün kişiye benzetilmiş. Kişileştirmenin olduğu yerlerde kapalı istiare vardır diyoruz. Yapıştırabilirsiniz. Bakın bu bir ipucu. Kişileştirmenin olduğu yerde kapalı istiare vardır. Çünkü kişileştirme yaparken o varlığı insana benzetmiş oluruz. E neden? Çünkü burada gün kişiye benzetildi. Zayıf olan var, güçlü olan söylenmemiş. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Hilal nazlı özelliğiyle yine kişileştirildi. Gençler, hilal nazlı özelliğiyle kişiye benzetildi ve yine kapalı istiare ne yapıldı? Yapıldı gençler, istiare. Yani hilal kişileştirilerek zayıf olan söylendi, güçlü olan söylenmedi. Bir ateş düştü canıma. Canıma ateş düşmüş. Ateş canıma düştüğünde ya bu bir aşktır ya da büyük bir acıdır, değil mi? Bunlar neye benzetilmişler? Ateşe benzetilmişler. O zaman güçlü olan var, açık istiare diyoruz gençler. Yanarım diyor zaten burada tekrar. Kalbim yırtılıyor her nefesinde. Kalp burada var. Yırtılmak diye bir ipucu var. Yırtılmak neye ait bir şey gençler? E, kağıt, kumaş gibi nesnelere ait. Demek ki buradaki kalp kağıda, değil mi? Kağıt, kağıt veya kumaşa benzetilmiş, değil mi? Kalp kağıt ve kumaşa benzetilmiş. Demek ki zayıf olan var, kapalı istiare. Anlıyor musunuz? Bakın çok kolay. Hemen hadi siz de burada düşünün bakın. Dağlara yaslanıp yatan güneşi yaralı, hastadır, yorgundur sandım. Ne kadar kolay değil mi? Dağlara yaslanıp yatan güneşi yaralı, hasta. Kim yaralı, hasta? Var mı bir kişileştirme var? Güneş değil mi? Güneş has, e, yaslanıp yatıyormuş dağlara. Kim yatar aslında? İnsan. Peki güneş aynı zamanda yaralıymış, hastaymış, yorgunmuş. Bakın birçok özelliğiyle güneş insana, yine kişiye, insana ne yapıldı? Benzetildi. Şimdi güneş insana benzetildi. Ama burada ne oldu? Yine insan söylenmedi. Güçlü olan burada kapalı istiare diyoruz gençler. İşte istiare bu kadar kolay bir sanat. Çok güzel örneklerle pekiştirdim. İpuçlarını yakala, kelimeyi oraya yapıştır. İşte bu istiaredir diyorsun. Benzetme unsurlarından biriyle yapılan, unsurun diğeri ipucuyla verilen söz sanatına. İki, unutma, kişileştirmenin olduğu yere kapalı istiareyi yapıştır. Aynı yerde iki sanatı da bulmuş olursun.